Deniz, Leyla"nın koluna ne oldu? Bu ne? Niye kopardın?
Ben koparmadım.
Kim kopardı?
Böyle.
Ya getir takalım geri.
Ben.
Öyle takılmayacak ama ben sana göstereyim. Şimdi şurası var ya. Çentikli olan yeri. Şöyle geçireceğim. Bak şuraya bastırmışsın. Şöyle yapacağım. Bekle, hayır hayır, bastırmak yok. Şöyle çevireceğim. Bak bak bak. Şurası var ya.
Dur. Ondan sonra bir durman gerek.
Bir şey yok.
Kafayı da düzeltmemiz.
Popoya oradan elin gelmez ki. Popo ezilmiş. Başka bir şey yapmak lazım onu. Çevirerek sokman lazım.
Şimdi şu uç. Böyle yapacağız.
Şimdi bak. Şöyle bak. Bak şimdi. Deniz kuşu. Şuradan oturtturuyoruz. Şuradan çeviriyoruz. Bak. Ah, girdi bak.
Ama şimdi nasıl giydireceğiz?
Şimdi komple çıkalım istersen.
Komple buradan çıkarmamız.
Şu, öyle değil, öyle değil. O kadar çok çıkarmamıza gerek yok. Şu kollarını yukarı kaldıracağız. Kaldır kolunu.
Kaldır kaldır.
Biraz daha çıkaralım şunu. Şöyle. Hı. Şimdi oluyor bak. Bana yardımcı olur musun?
Şöyledir, ben göstereyim.
Tamam. Şu kolunu kaldır.
Hayır, öyle değil.
Hayır hayır, kolunu kaldır, öyle sok.
Şimdi.
Şöyle bak, şuradan sokacaksın.
Ay.
Ama bak. Oradan çekersen olmaz o. Deniz. Deniz. Cik cik. Tişörtün altından sokacağım. Başka yerden girmez o. Ben yardımcı olayım mı sana? İster misin? Cik cik.
Diğer tarafı da attım. Sabah yediklerini. Deniz. Hala olmayacak bir iş için uğraşıyorsun. Beni dinlesin az bir şey. Şimdi bak bunu çıkarıyormuş gibi yapacağız. Şunu çıkarıyormuş gibi yapacağız. Ters çevireceğiz şöyle. Bak bak. İyi izle. Deniz buraya baksana. Şöyle çıkarıyor gibi yapacağız. Leyla"nın kolunu yukarı kaldıracağız. Bak. Buradan Deniz. Deniz. Çık çık. Şş. Bak. Deniz. Şşt. Pis, pis, pis. Bak. Bak giydiriyorum.
Ben görüyorum zaten.
Bak bak buradan bak ama. Nasıl giydiriyorum. Buradan kolunu aldım. Ay diğeri de çıktı.
Ne?
Al kendin giydirsen bunu. Al. Cırt cırtı varmış arkada aslında öyle de giydirebiliriz. Ters ters kız ters. <laughs> Cik cik. Ters ters önü arkaya geliyor. Şöyle olacak. Evet. Leyla sanki aşağı doğru gidiyor gibi. Tamam doğru giydiriyorsun aslında. Tamam. Leyla'yı şöyle bir kucağına al.
Alamam ben.
Al al kucağına al. Kolları geçirirsen kafası geçer.
Bak bak. Şunu kucağına al şöyle. Oturttur şuraya. Leyla otur.
Baba ama göremiyorum.
Görürsün görürsün.
Ama eli...
Ben tutayım mı? Leyla'yı ben tutayım kendime doğru. Tutayım şöyle. Tuttum. Evet. Oluyor. Kolunun teki dışarıda kaldı yalnız. Alttan sok. Evet. Onu da sok. Tamam. Gaga! Leyla'nın popoyu da düzelt. Tamam.
Boşuna terlettin beni.
Niye?
Oldu işte.
Niye boşuna terleyeceksin ya?
Terledim zaten.
Niye terledin kızım ya? Annen uyanınca gol oynarız. Olur mu? Başka yapmak istediğin bir şey var mı? Başka yapmak istediğin bir şey var mı?
Var.
Ne yapalım? Hı?
Denize.
Denize mi?
Hı hı.
Denize nasıl gideceğiz deniz ya?
Keşke tanıdığımız gerçek olsa da dokunup oraya gidebilsektik.
Değil mi? Keşke.
Ama olmuyor.
Öyle bir şey olmasını ben de isterdim. Bir yerden bir yere çok uzun arabayla gitmemize gerek kalmazdı, değil mi?
Evet.
Ama gene gideceğiz denize. Suya gideceğiz. Gemzelere gideceğiz. Oyun oynayacağız.
Evet.
Oyun havuzuna gideceğiz. Ya. Hepsine gideceğiz, gezeceğiz ama şimdilik virüs var ya, virüsten dolayı çıkamıyoruz dışarıya.
Hı hı.
Ama evde de güzel vakitler geçiriyoruz. Değil mi? Hı?
Önümüzdeki sene gene buraya gelelim mi? Seneye buraya gelelim mi gene?
Denizciğim. Evde de güzel vakit geçiriyoruz ama, değil mi?
Evet.
Oyun oynuyoruz. Gol oynuyoruz. Kek yapıyoruz. Kurabiye yapıyoruz. Aa, anne bugün pasta yapacaktı sana.
Geceden söz verdi ya. Yarın pasta yapalım, üfleyelim dedi ya. Doğum günü yapalım dedi.
Giderim ama geri gelemem. Nasıl olur? Sen burada yalnız mı kalacaksın annenle? Ben seni özlerim ama.
Ne yapıyorsun?
Hış hış.
Şey yap.
Burnum kaşındı, onu kaşıdım.
Orada da böyle su var. Ha, aynen. Hatta daha güzel.
Cik cik. Arkadaşlarını özledin mi sen?
Benim de çok.
Ne kadar çok? O kadar mı?
Hı.
Çok özlemişsin ya.
Dur açma. Açma, çok güzel film gelecek.
Açmadık.
Bakalım ne? Çok güzel bu ya.
Neyse bakalım Denizciğim. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.